Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Brookhaven'a güncelleme geldi. Neler olduğuna hiç bakmadım. O yüzden hemen bakacağım bir dakika. <laughs> Heyecandan hiç bakmadım. Evet, yüklensin bir an önce. Bakalım neler gelmiş. Star Bro, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bir şeyler diyor ama anlamadım ya. Bu sağdaki update yazan bölümde ne yazdığını anlayanlar lütfen yorumlara yazsın. Şimdi ilk önce şuraya bakalım. Burada bir şey yeni iş yeri gelmiş galiba. Evet, gelmiş. Astronot mu? Uzaya mı çıkılıyor? Oha, yeni meslekler gelmiş lan. Ne diyorsa artık bu ya. Of. Neyse, no diyelim de artık anlar herhalde, ne bileyim. Şimdi yeni bir şey gel. Tamam. Avatara bakalım. Bakalım bir şey gelmiş. Aha, gelmiş. Astronot şey gelmiş. Ya. Bir dakika, bir dakika, o ne? Neyse bakalım, sonra bakarız. Bu gelmiş. Bu var mıydı hatırlamıyorum. Bakın şu sıra, bu sıranın hepsi yani full yeni gelmiş. Ay yine geldi bu ya, sabır. Ya of. Delireceğim ya. Yeni saç geldi mi? Gelmemiş galiba. En alta gidelim bakalım. Ha, gelmiş. En alttakiler yeni galiba. Aa bakın bakın, bu yeni. Ay çok güzel. Mükemmelmiş. Bu arada ben kanala ara vereceğim dedim ama yani vaktim olunca video atacağım tabii ki. Ya orada neler yazıyor ya, amaç ne? Neyse, bu saçı sevmedim ben ya. Şu... Ya gelmiyor değil mi ya? <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Başka getirecek şey mi bulamadım? Wolfpack. Ne Allah'ım ya. Başka bir şey yok herhalde. Başka bir şey varsa da şu, bakın şu asker bandanası gelmiştir büyük ihtimalle de. Ben şimdi bakın. Belki bu önceden de gelmiştir. Bu gözlük yeni gelmiş olabilir. Bir de şu saka. Uzun zamandır da Brookhaven'a girmiyorum ama yeni gelmiş büyük ihtimalle. Şimdi çantalara bakalım. Şu yeni gelmiş. Dur bakayım, bu ne be? Bu ne lan? Şu yeni gelmiş. Bu var mıydı bilmiyorum ama ben daha önce hiç görmedim. Ana. Kürek var. <laughs> Ay çok güzel. Güzel, fena değil. Başka da bir şey yok herhalde. Varsa da ben bilmiyorum ama şu olabilir.
Bu ne be? Ha. <laughs> Bu ne ya? Kirpik ne demek ya? Neyse. Buraya bir şey gelmemiş galiba. Kıyafetlere gelmiştir ya. Yani gelmiştir değil mi? Oyun. Şu yeni galiba, tam bilmiyorum ama kıyafetleri de öyle çok ezberimde değil. Zaten çok bu bölüme gelmem. Daha çok alt bölümünden bir şeyler seçerim. Gelmemiş sanırım ya. Sadece bir o gelmiştir. Tamam, gelmemişti ama dur. Bu yeni galiba. Anam. Şunu giy. Heh. Başka bir şey gelmiş mi? Şu yeni mi bilmiyorum ama büyük ihtimal değil. Yok. Değil galiba ya. Tam bilmiyorum. Bu olabilir. Başka bu ne be? İğrenç. Bu vardı da. <laughs> Yine de eleştirdim. Şimdi ay bu kıyafet çok güzelmiş. Bunu giysem ya. Neyse şu kalsın en iyisi. Bakalım buraya yeni bir şey gelmiş. Evet. Astronot şey gelmiş. Ya iyi de biz astronot olunca nereye gideceğiz? Aa, çiftçilik şey gelmiş. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Ya uzaya çıkabiliyoruz mu da? Erkek kıyafetlerini hiç bilmiyorum zaten. Şimdi yüzlere hiçbir şey gelmiyor zaten. Yine gelmemiştir diyecektim. Bakalım. Aa. Ha, bu vardı. Şöyle bakalım. Oha! Oğlum bu ne? Aa! İnanmıyorum, yemek gelmiş. Oha! Ama bunlar çok güzel. Aa, inanmıyorum. Ay, şunu almayı unuttum. Oha! Oğlum bu ne? Çok iyi. Oh. Mükemmel. Ne diyor bu? Ya arkadaşlar şu sağ üstte ne diyorsa onu çevirebilir misiniz? Cannot use on street diyor. Oh, ne yapıyor bu ya manyak? Dürüm hoş. Oy, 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 oy. Pişirdi. Çok güzeller. Dur onları da attım değil mi? Şimdi kurabiye, donut, milkshake. Bunları bilmiyorum. Kafede Starbucks bir şeyleri ama. Görmüştüm de adını bilmiyorum. Kurabiye, donut. Ay donut da güzelmiş ya. Ay milkshake içine bak. <gasps> Oy. Yalnız bak şöyle tutuşu çok güzel.
Çok güzel. Yeni ev geldi mi? Benim en merak ettiğim şu an o. Animations gelmemiştir aynen. Araba gelmemiş. Aha, ev geldik. Eve eve eve. Gelmemiş, tüh ya. Sevinmiştim. <laughs> Hayallerim darmadağın oldu. Neyse, yeni alan gelmiş mi acaba? Dur ya, şurada ne yazıyor bir bakacağım ben. Hello everyone. Aa, ben de bir şey yazacağım. Bana ne ya? Hayret bir şey. Yeni gelen bir yer var. Ben onu oyuna girer girmez gördüm zaten. Hemen oraya bakacağım. Şimdi yeni gizli yerler de gelmiştir. Dırrt. Niye öyle bir şey dedim anlamadım. Aa bakın, sonbahar geldi diye ağaç şey olmuş. Aa, çok iyi. Güzel güzel. Şimdi burası kütüphane. Bu önceki güncellemede. O. <gasps> Gerçekteki tipim. Supercell sürekli bu kadar güzel güncellemeler getirmek zorunda mısın ya? Aa, aslında iyi lan. Supercell sayesinde Adopt Me'de nasıl kafa kurulur öğrendik, fena mı? <laughs> Neyse. Şaka bir yana. Bu arada videoyu hiç kesmeyeceğim. Başta söz vermedim de çok uğraştırıyor. Ben öyle hiç uğraşmayı sevmem. O yüzden videoyu kesmeyeceğim. Oradaki bak da şey yaptığım sahneyi kesmeyeceğim. <laughs> Ne oluyor be? Tübe tübe. Şimdi uzaya çıkılıyor mu ona bakalım. O ne be? Lan o ne? Şu siyah şeyi görüyor musunuz mu? Allah Allah. Kız o ne? Abo. Neyse, oyun hatası galiba ya. Uzaya nasıl çık? Aa bak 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 bak. Siyah bir şey var şu anda. O ne ya? Aa. Tövbe. Neyse, başka bir şey. Aha, şuraya bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Gelmemiş. Ama bu ne? Ay. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, buralara geçiyorum işte, siz anlamışsınızdır. Dur dur dur. Son bir şey daha. Hı. Bir dakika, bir dakika, bir Aa, sular gelmiş. Tost nerede? Kanka tost yok. Yuh. Aa, tost yok, bana ne ya, ben tostsuz ölürüm. <laughs> Gerçekten hiç tost sevmeyen ben. Buna üzüldüm. Altı boşmuş bir defa. Lan ev mi var benim, sil şunu. Tüh, gelmemiş. Hadi satıyorum, kim alırsanız. Ya şu şey de bir gelmedi ha. Neyse, galiba başka bir şey yok. Neyse, video çok uzun oldu arkadaşlar. Bay bay.